Hoş geldiniz. Sorduğunuz hisselere bakmaya devam ediyoruz. Mondi Tire. İşte tabi grafiğe bakınca zaten bakın bir buçuk liradan çok kısa bir süre içinde on T L'ye uçunca sonra da korona çıkması neticesi hisse çakıldı, biraz kalktı. Böyle yatay gitti herhalde, bir yıl falan yatay gitti. Çok sert uçuşların çok sert düzeltmeleri olabiliyor. Şimdi bakalım, öz sermaye karlılığı yıllık yüzde otuz altıya çıkmış. Son bilanço tarihin en iyi bilançosunu attı. Son iki bilançosu iyiydi. Ama baktığımızda geçmişte bakın bir ara otuz iki milyon kar etmiş. Sonradan iki milyon zarar açıklamış. Sonradan yirmi milyon zarar açıklamış. Yani böyle çok istikrarlı, sürekli karların arttığı bir firma diyemeyiz. Bu yüzden dikkatli olunması gerektiğini düşünmekteyim. Evet, şu anda elli beş milyon kar açıkladı ama sonraki bilançoda bunun azalma ihtimali de var. Bakın otuz iki milyon kar açıklamış, sonra iki milyon zarar, sonra yirmi milyon zarar açıklamış. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Hisse de bir buçuk liradan on liraya çıktı. Ama sadece hani altı buçuğa düştü ama bir yıl yatay gitti. Daha az yatay gitti yani açıkçası. Grafiğe bakınca ve finansal duruma bakınca düşüncem bu şekilde. Yani Tire biraz daha yatay gidebilir. Ama burada şimdi bir hikaye devreye giriyor. Olmuksan'ı satın aldılar. Şimdi bu hikayeyle birlikte artık Tire'nin yavaştan kalkabileceğini düşünmekteyim. P D D'de on bir F K. Çok ucuz bir hisse değil. Ama pahalı bir hisse de değil bence. Ha, karlılıkta azalma olursa hisse yine bir tık pahalıya çıkabilir. Ama şimdi Olmuksan'ı satın alma hikayesi de var. Olmuksan'da çalışıp Mondi Tire'nin net satışlarını, karlarını arttırdıkça firmada daha çok kar etme potansiyeli mevcut. Bu yüzden Tire'de ben pozitifim, artık yavaştan kalkması gerektiğini, eski tarihi zirve olan on T L'lere çıkabileceğini düşünmekteyim. Ama karlılıkta bir anda azalmalar olursa, zarar etmeler olursa o zaman bu süreç biraz daha uzun sürebilir. Halka açık piyasa değeri iki yüz yetmiş milyon. Çok büyük bir tahta da değil. Tire'de görüşlerim bu şekilde. Bakalım Enerjisa pozitif olduğum hisselerden birisi. Evet, trendin diplerine geliyor. Şöyle dokuz seksen yedi destek seviyesi. dokuz seksen yediden alım düşünülebilir. Ha, bence süper alım yeri dokuz T L ama dokuz T L'ye düşmesi zor iş. Şöyle bir dokuz seksen beşe deyip kalkabileceğini düşünmekteyim. Son bilançosu iyiydi. Bundan önceki bilançosu niyeyse bir zarar açıkladı. Şimdi bir daha toparladı işleri. P D D'de bir seksen, öz sermaye karlılığı yıllık yüzde yirmi, F K'sı dokuz buçuk, bir tık ucuz. Pozitif olduğum hisselerden. Yenilenebilir enerji ile ilgili de çalışmalar yapmaya başladı. Geçen gün YouTube'da bir reklamını görmüştüm Enerjisa'nın. Yenilenebilir enerjinin öneminden bahsediyor. Sonra işte Enerjisa reklamıydı. Yakında da yenilenebilir enerji işine de girme potansiyelleri mevcut. Bu yüzden Enerjisa'da pozitifim. Gentaş'a bakalım. Bu yükseliş trendinden stop ettirmiş. Şöyle bir çeksek mi desteği? Şöyle çekelim.
Şu an tabii bunu düzeltince şu an yakın. Hani üç doksan beş destek seviyesi. Bunun bilançoları çok iyi gidiyordu. Bakın şöyle bir otuz milyon kar, yirmi beş milyon kar ama son bilançoda biraz düşürdü. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde yirmi beş, P D D D'si iki. Bir tık ucuz duruyor. F K'sı dokuz, bir tık ucuz. Düzgün yönetilen bir şirket. Gentaş'ta pozitifim. Şöyle bir üç doksan beşlerden dönüp dönebileceğini düşünmekteyim. üç doksan beşten dönmezse o zaman üç buçukta başka bir destek mevcut. Bakalım gelecek bilançolar da önemli. Daha iyi bilançolar gelirse eski zirve yolculuğu tabi hemen olmasa da biraz sürse de bu süreç görebiliriz. Şu an pahalı bir hisse olduğunu düşünmemekteyim. Yani tabi bir ara bu iki tane süper bilanço attı arka, arka arkaya. Ama işte yeni bir fabrika falan yapmadan karlılıkta patlama olunca bunun geri çekilmesi yaşanabiliyor. Ama mesela yeni bir yatırımlar yapıp fabrika yap-, yapıp sonra karlılıkta patlama olsa anlarız ki yani evet yeni fabrika yaptı, o da tuttu. Bu karlılık devam edecek deriz ama işte yeni yatırım işte veya işte çok büyük bir yatırım yapmadan karlılıkta patlama olunca onun böyle geri çekilmesi olabiliyor. Orta ve uzun vadede pozitif olduğum bir hisse ama bu karlılık hani otuz milyon yirmi beş milyon kar ne kadar devam edebilecek bakalım. Yaprak hissesine bakalım. Halka açık piyasa değeri yüz milyon. Küçük bir tahta, P D D'si on üç, F K'sı doksan beş. Şimdi ben bu hisseyle ilgili ne diyebilirim ki? Lotu az olduğu için kaldırılıp indirilebilen bir hisse. Zamanında yaprakla ilgili şuralardayken video yapmıştım. Ondan sonra tabii o zaman borsada boğa piyasası devam ediyordu. Yani lotu az hisselerin uçuşları devam ediyordu. Buralardayken falan videosunu yapmıştım. Sonradan bir üç kat falan gitti herhalde. Şu anda düşüş trendinde. Bakın şu dip, şu dipler, şu dip artık buradan aşağı salmasıyla stop ettirmiş. Yaprak hissesinde düşüş devam edebilir. Çünkü yükseliş trendi bitmiş artık, stop ettirmiş. yirmi dokuz buçuk bir destek. Bir sonraki destekte on sekiz. Arena'ya bakalım. Bu hisse bu yıl epey gitti. Bakın şu dip, şu dip artık trend dibine yaklaşıyor. Bakalım trend dibinden yukarı mı gidecek yoksa kırılıp artık düşüş trendi mi başlayacak? Bakıyoruz hisse üç beş kat gitti ama firma sadece yıllık yüzde on büyümüş bir yılda. P D D'si iki olmuş. Sektörüne göre pahalı bir hisse değil. F K'sı yirmi beş. Sektörüne göre pahalı bir hisse değil ama bakıyoruz ki geçmişte bakın geçmiş P D D'lerine bakalım bir. Geçmişte bakın P D D'sinin sıfır yirmi beşe düştüğü olmuş. Dolayısıyla sıfır yirmi beşten iki buçuğa gidince dolayısıyla bu hisse kesinlikle buralarda yatay gidecek diyemeyiz. Düşebilir. Çünkü zamanda P D D'sinin sıfır yirmi beşe düştüğü olmuş. E şu anda iki P D D'de. Dolayısıyla e, bu yıl da epey gitti. Bu hissenin de ekmeği yendi.
Dolayısıyla bu hisseyle ilgili tahmin yapabilmek zor iş. Kar eden bir firma ama çok büyük bir öz sermaye karlılığı olmadığı için bir ters de bırakırsa yıllarca yatayda gidebilir. Bakın geçmişte bir haftalık grafiği açalım. Bakın hisse iki bin yedi yılında iki T L'ymiş. iki bin on, iki bin on yedi yılında da kaç para oluyor bu iyice gözükmüyor. dört liraymış. Yani on yılda iki kat gitmiş ama nasıl olduysa bu yıl birkaç ayda üç kat falan gitti nasıl olduysa. Dolayısıyla ekmeği yenen bir hisse olduğu için kısa vadede bir yıl gibi bir sürede çok fena uçtuğu için bu hissede temkinli olunması gerektiğini düşünmekteyim. Bir terste bırakırsa bakın daha önce yıllarca yatay gittiği olabiliyor bu hisselerin. Dikkatli olunması gerektiğini düşünmekteyim.
Çimsa'ya bakalım. Yıllık büyüme yüzde yirmi ikiymiş. P D D'si bir seksenmiş. F K'sı dokuz. Bir tık ucuz duruyor. Net kar yıllıklara bakalım. Bir ara tabi zarara geçtiği olmuş. Sonra da hissede çakılmış. Bakın şu dönem. Tabi borsada çakıldı herhalde şu sıralar. Ama şu anda epey işleri düzeltti. Epey kar etmiş. Son bilanço olarak bakın çeyrekte epey karlarını arttırmış. Firma iyi gidiyor gibi gözükmekte. Bu haftalıktan günlüğe çevireyim grafiği. He, ama asıl trendin biraz üstünde. Yani şu anda süper alım yerinde değil. Şöyle bir yirmi T L'ye falan düşerse süper alım yerine geleceğini düşünmekteyim. Bugün de çok özet bir şekilde bu hisselere göz atmaya çalıştım. Merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun.